Bir kip ekinin başka bir kip eki anlamına gelecek şekilde kullanılmasına kip, anlam veya zaman kayması denir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kip kaymasına uğramış bir eylem yoktur? Cümlelerde kip kayması olup olmadığı cümlelerin anlamlarına bakılarak belirlenir. Cümlelerimize bakalım. üç hafta sürmesi beklenen ve çok önem verilen ilk yardım kursu bu sabah başlıyor. Şimdi bu sabah başlıyor diyen biri için bu sabah daha gelmemiştir. Dolayısıyla burada yor şimdiki zaman eki gelecek zaman kip ekinin anlamını karşılayacak şekilde kullanılmıştır. Yani şimdiki zaman kipinde anlam kayması yani zaman kayması vardır arkadaşlar. Nasrettin Hoca bir gün çarşıya çıkar ancak çarşıda tanıdık biriyle karşılaşmaz. Arkadaşlar biz Nasrettin Hoca'yı görmedik, sadece duyduk. Dolayısıyla çıkar fiilindeki ar geniş zaman eki mış miş öğrenilen geçmiş zaman kipi anlamında kullanılmıştır. Yine karşılaşmaz sözcüğündeki fiilindeki mazmez geniş zaman olumsuz kipi karşılaşmamış anlamında yani öğrenilen geçmiş zaman kipi anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla bu cümlede de kip kaymasına uğramış bir eylem var arkadaşlar. O müzik grubu önümüzdeki günlerde İstanbul'da açık hava konseri veriyor. Şimdi önümüzdeki günlerde diyen biri için önümüzdeki günler daha gelmemiştir. Dolayısıyla burada kastedilen gelecek zamandır. Yani burada şimdiki zaman eki gelecek zaman kipi anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla şimdiki zaman kipinde anlam kayması vardır. Bu nedenle bunu da geçiyoruz. üç hafta önce bir fuardan aldığım kitabı bu akşam okumaya başlarım. Şimdi burada geçen başlarım ifadesi bir fiildir ve geniş zaman kipiyle çekimlenmiştir. Ancak bu akşam başlarım diyen biri için bu akşam daha gelmemiştir. Yani burada kastedilen gelecek zamandır. Dolayısıyla burada geniş zaman kipi yine gelecek zaman kipinin anlamını karşılayacak şekilde kullanılmıştır. Yani geniş zaman kipinde kip kayması vardır. Bu nedenle bunu da geçiyoruz. Cevabımız E seçeneği olur. Ona da bakalım. Yataktan düşüp ayağını kıran bu zavallı çocuğu muayene ediyorum. Şimdi muayene ediyorum demek şu an muayene ediyorum demek. Yani şu an onunla ilgileniyorum demek. Dolayısıyla burada şimdiki zaman kipi kendi kip anlamında yani kendi zaman anlamında kullanılmıştır. Yani burada kip kayması yok. Bu nedenle bizim cevabımız E seçeneği olur arkadaşlar.